Herkese merhaba. Sevgili dostlar, şu soruyu hiç kendinize sordunuz mu? Ne kadar büyüksünüz diye. Çünkü biliyoruz, kendimizden de biliyoruz. Herkes toplumda büyük olmak ister. Ama şunu unutmamak lazım ki büyük olmak için büyük işler yapmak da gerekiyor. Böyle sıradan insanların toplumda büyük olarak anılması çok kolay değil. Şimdi bu konuyla ilgili, bu konuyu daha iyi anlatmak için, izah etmek için birkaç birkaç sahneyle size anlatmaya çalışayım. Birinci sahne şu. Ahmet anlatıyor. Diyor ki annem gece yarısı çok rahatsızlandı. Çok da kiloluydu. Sırtıma koyup aşağıya hastaneye yetiştirmek üzere giderken arkamdan takunya sesleri geldi. Ayakkabı sesleri geldi. Baktım üst komşumuz bizim sesimizi duymuş ve pijamayla elinde arabanın anahtarıyla koşa koşa arabaya getirin dedi. Arabaya bindirdik. Hastaneye zamanında yetişmemize sebep oldu ve gerekli müdahaleler yapıldı. Ve hemen ifade ediyor. Ey komşum, sen ne kadar büyüksün. Evet, gerçekten büyük bir komşu. İkinci manzara ise Ahmet ile Ali arasında geçiyor. Ahmet babası memur, maddi durumları çok iyi. Ali'nin ise tam tersi. Beraber okuyorlar, aynı sınıftalar. Fakat Ahmet cömert bir çocuk. Bazen harçlıklarını paylaşıyor Ali ile, hatta elbiselerini, kitaplarını bile paylaştığı oluyor. Gel zaman git zaman Ahmet'in babası memur olduğu için tayini başka bir yere gidiyor. O zamanki imkanlarla görüşmek mümkün olmuyor. Fakat yıllar sonra Ali çok iyi bir üniversite bitiyor, çok iyi bir işe geçiyor ama sürekli aklında Ahmet. Acaba nerededir, ne yapıyor? Uzun hikaye ama araştırıyor, soruşturuyor ve sonuçta Ahmet'i buluyor. Fakat Ahmet o eski Ahmet değil. Ahmet geçen son depremde her şeyini kaybetmiş, işini kaybetmiş, malını mülkünü kaybetmiş ve çok muhtaç duruma düşmüş bir haldedir. Ali Ahmet'in elini tutuyor ve diyor ki hadi gidelim Ahmet. Şimdi sıra bende. Evet Ali, sen ne kadar büyüksün desek yerinde değil mi? Yine bir aile, abi, küçük kardeşi kıt kanaat ve çok nüfuslu. Abi de kıt kanaat geçinen birisi. Fakat buna rağmen kardeşi çok nüfuslu ve imkanı az olduğundan her ay kirasının bir miktarını veriyor. Bu abi ne kadar büyük değil mi? Hak ediyor çünkü. Ve bir son bir şey daha.
Ali çok yaşlı babasını akşam eve gittiğinde hanımıyla beraber hasta yatağından alır, gerektiğinde yıkar, yemeğini yedirir ama o kadar yaşlı ki konuşamıyor. Arada bir dudaklarını oynattığını söylüyor. Hanımı eşine soruyor, ne diyor baba? Diyor ki mutlaka bize dua ediyordur. Ey çocuk, ey evlat, ey gelin, siz ne kadar büyüksünüz değil mi? Ve konuyu kapatmadan önce bunu sormadan da edemeyeceğim. Sevgili dostlar, az önce anlattıklarımın ışığında soru şu. Siz ne kadar büyüksünüz? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.